Bir insanın hayatı iyi bir eğitimle tamamen değişebilir.
Merhaba P C derslerim takipçileri, ben Afgan Rasulov, yeni bir eğitimde karşınızdayım. YouTube eğitim serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu eğitimde artık YouTube panelimizin içerisine gireceğiz ve orada belirli başlı konulara dikkat edeceğiz. Search Engine Optimization, yani Google motoru, arama motoru optimizasyonu ile ilgili temel bilgilerimi sizlerle paylaşacağım. Bir sonraki eğitimde de artık epey bir derinliklerine giriş yapacağız. Hiç zaman kaybetmeden eğitimimize başlayalım. Eğitimle başlamadan önce videomuza, eğitimlerimize destek olduğunuzu göstermek adına bu videoyu beğenip paylaşabilirsiniz. Hiç zaman kaybetmeden eğitimimize devam edelim. İlk işlem internet arayüzümüzü çalıştırmak olacaktır. İnternet arayüzümüze geçiş sağladıktan sonra bir sonraki aşama yukarıdaki kısımlardan şuraya ikonuna tıklayıp şuradan Creator Studio dediğimiz bir tane kısım varmış. Creator Studio, aynen. Bu stüdyoya girdikten sonra arka plan panelimize geleceğiz. Arka plan paneline geldikten sonra Channel, yani kanallar kısmından aşağıya doğru inip Upload Defaults. İlk önce bu kısma gelelim ve buradan birazcık bahsedelim. Upload Defaults kısmına geldikten sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle bir sayfa çıkacak. Peki bu sayfa ne anlama geliyor? İlk başta videolarınızı yüklemeye başladığınız zaman bu videolarınızın gizli olduğundan emin olun. Çünkü diyelim ki ilk başta söylediğimiz gibi stok videolarınız olacaktır. üç, beş, on tane, belki daha fazla olacaktır. Yani bu stok videolarınız ne işe yarayacak? Belirli başlı zamanlar olabilir. Mesela benim başıma geldi, hastalandığım süre içerisinde elimde stok videom olmadığı için hiçbir şekilde video üretebilmedim ve üretemediğim için de bu videoların paylaşımını yapamadım. Video paylaşım yapamadığımız için de arkadaşlar YouTube'da algoritmamızın birazcık daha bozulacak. Yani izlenme sayımız düşebilir, beğenilerimiz düşebilir, insanlara ulaşım sayımız düşebilir. Yani bu videoların ulaşım sayı düşebilir. Onun için elimizden geldiği kadarıyla ilk başta YouTube içerisine video yüklememiz lazım ve bunların her birisini gizli tutacağız. Yeri zamanı geldiği zaman, işte ihtiyacımız olduğu zaman bunları public, yani halka açık yapacağız ve onlar da videolarımızı izleyebilecekler. Onun için bunu varsayılan olarak ayarlıyoruz. Upload Defaults varsayılan ayarların olduğu kısım. Kategorimizi buradan seçebiliriz. Kategorilerden sadece bir tane seçebilirsiniz arkadaşlar. Yani kategoriniz sadece bir tane olsun. Bir kanalınızın sadece bir kategorisi olsun. Yani beş altı tane kategori kullanmayın. Eğer kategori kullanacaksınız, mesela diyelim ki eğitim verdiniz ya da diyelim komediyle ilgili herhangi bir tane skeç kanalınız var. Bu kanalınızın içerisinde yarın bir vlog da paylaşmak istiyorsunuz. O zaman bu vlogun içerisinde işte people ve blogs'u buradan seçebilirsiniz ya da farklı farklı kategorileri de seçebilirsiniz. Ama varsayılan değil de video yüklediğin zaman bunları değiştirebilirsiniz. Ancak varsayılan olarak kanalınızın bir tane varsayılan kategorisi olması lazım. P C derslerimin Education, yani eğitim kategorisi bizim. Onun için eğitimi seçtik. License zaten her zaman kullanacağımız gibi standart YouTube license, çoğu zaman kullanacağımız bu lisans olduğu için arkadaşlar bizim kendi lisansımız standart YouTube lisansı. Onların yani hukuk kurallarına uygun bir şekilde ayarlıyoruz bunları.
Eğer Creative Commons Attribution'ı seçerseniz burada, mesela müzisyenler için bu olabilir. Diyelim ki ben bir müzik yaptım ve o müziğimin her birisini herkesin kullanmasını istiyorum. Yani oradaki müziği herkes kullanabilir. Ben böyle bir karar verdiysem eğer kendi başıma, o zaman ne yapabilirim? Varsayılan olarak buradan Creative Commons Attribution'ı seçebilirim. Yani Creative Commons'ın kuralları var, hukuk kuralları var. Bunları okuyabilirsiniz. Oradan işte seçenekler var. O seçeneklerden herhangi bir tanesini seçebilirsiniz. Ancak ben şu an için standart YouTube lisansını seçiyorum. Yani benim eğitimlerimi sadece benim kanalımda kullanabilirler ve kimse bu eğitimleri alıp yeni baştan YouTube'a yükleme yapamaz. Bu anlama geliyor burası. Title başlığımız varsayılan başlık olarak seçebilirsiniz. Eğer çok fazla kullanıyorsanız, mesela Photoshop dersleri kelimesini çok fazla kullanıyoruz. Ben eğer buraya Photoshop dersleri yazarsam arkadaşlar ne olacak? Bir sonraki aşamada ben video yüklediğim zaman buraya Photoshop dersleri otomatikman gelecektir. Yani bir daha ben bununla uğraşmayacağım. Ancak ben bunu şu an için kullanmıyorum. Title yani başlık kısmını kullanmıyorum. Benim yaptığım kısım gördüğünüz gibi içeriğe dikkat edelim arkadaşlar. En çok önemli olan noktalardan bir tanesi. Yani bir tane yazım kısmınızın olması lazım. Videonuzun her birisine açıklama yazmanız çok önemli. Açıklamalar çok çok önemli. Bunları ilerleyen zamanlarda zaten detaylı anlatacağız ve neden önemli olduğunu söyleyeceğim. Sadece bunu aklınızda bulundurun. Google'un botları, yani Google'un robotları ya da böyle söyleyebiliriz, sizin videonuzun içeriğini okuyamıyor. Yani videonuz neyle ilgili onu bilmiyor. Videonuzun içeriğini okuyabilmesi için Google'un robotları ya da botları, öyle ne derler onlara başka bir şekilde, hörümcek, örüm, örümcek, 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 aynen gaf yaptım. Örümcekleri, Google'un örümcekleri arkadaşlar gelir böyle sizlerin videonuzun açıklamasına bakar ve açıklamasına göre hareket ederler. Yani eğer videonuzu okuyamıyorlarsa açıklamasını okuyacak. O zaman detaylı bir şekilde açıklamamızı yazmamız lazım. Varsayılan olarak açıklamalar içerisinde çoğu zaman bulunması gereken kısımlar, eski videolarınıza ait olan linklerinizi burada bulundurmanız lazım. Çünkü yeni gelen, her gün yeni kişiler geliyor ve her yeni gelen kişiler sizlerin eski videolarınızı görmemiş olabilir. Yani mesela biz YouTube'la ilgili eğitim paylaşıyoruz. Aslında kanalımızın grafik kanalı değil mi? Eğitim kanalımız Photoshop eğitimleri daha üst seviyelerde, daha güzel eğitimlerimiz var Photoshop'la ilgili. O zaman temel eğitim setimizi izleyebilirler. Manipülasyon ya da speed artlarımızı ya da yaratıcı pratik bilgilerimizi o zaman her birisini buraya koymamız lazım. Aynen buraya yerleştirdik. Aşağıya doğru inelim bakalım ne gibi sorunlar varmış. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlarımıza eğer destek olmak istiyorsak, mesela Buğra kardeşim Minecraft evinden, Turgut kardeşim Ghost Gamer ya da Mehmet Haliç'ten, Haliç Mehmet'in kendi kanalına arkadaşlar burada linklerini arkadaşlarınızın paylaşabilirsiniz. Emin olun bu paylaştığınız linkler üç beş kişiye bile ulaşsa arkadaşınıza, sizin kitlenizden birkaç arkadaşınız gittiği için çok mutlu olacaksınızdır. Onun için bunları da varsayılan olarak buraya yerleştirebilirsiniz. Güncellemelerden anında haberdar olmak için takipte kalın dediğimiz bir tane butonumuz varmış. İşte bu butonların her birisini buraya koymamız lazım. Her birisinin linklerini buraya paylaşmamız lazım. En önemli noktalardan bir tanesi abone ol butonlarının arkadaşlar iki çeşidini buraya yerleştirmemiz lazım. Bir tanesi goo nokta g l, gördüğünüz gibi goo nokta g l kısaltma imleci arkadaşlar. Kısaltma bir tane sitesi. Google'un verdiği servislerden bir tanesi. Zaten G G O O nokta G L yazarsanız bu site karşınıza çıkacak. Siz herhangi bir tane linki oraya yapıştırırsanız o size kısaltıp bir tane link verecek. Bir tane kısaltma linkini varsayılan olarak yerleştirin ve bir tane de en önemli noktalardan bir tanesi abone ol butonunuzu arkadaşlar şu şekilde yerleştirin. Yani uzun uzun kendi kanalınızın linkini buraya yerleştirin. Neden mi? Nedenini tam olarak söylemedi YouTuber'lar. Daha doğrusu YouTube'da bu eğitim süresi içerisinde aldığım eğitimlerde kimse bunun nedenini tam olarak söylemedi. Sadece olarak bunun burada olması gerektiğini vurguladılar. Ve analizler çıktığı zaman da YouTube kendisi otomatik olarak analiz yapıyor. Bakıyor bakalım içerisinde bu link var mı yoksa yok mu? Bu link varsa eğer, aa süper diyor, kanalını güzel açıklamasını iyi yazmışsın diyor. P C dersleri mail üyeliği. Mesela biz böyle bir tane mail üyeliği açmışız. Bunu internet üzerinden araştırabilirsiniz. Mail üyeliğini aktif edebilirsiniz. Daha doğrusu internetten, yani size katılım sağlayan abonelerinizin sırf direkt mailden farklı farklı etkileşim sağlayabilirsiniz. Mesela ücretsiz program gönderebilirsiniz. Ya da diyelim ücretsiz farklı sizlerin sunabileceğiniz farklı öneriler varsa onları gönderebilirsiniz. Ya da ücretli bir şekilde bir şeyler gönderebilirsiniz. Yani sizi takip eden arkadaşlarınızı da en aşağıya bunu bırakın. üç beş kişi bile mail üyeliğinize kayıt olursa eğer gerçekten güzel ve avantajlı bir şey bu. Kahve ısmarlamak ister misin diye bir tane kısmımız varmış bizim burada. İşte aylık bir, beş, on ya da gönlünüzden kaç geçiyorsa böyle bir bağış yapmak isteyen birçok arkadaşımız var. Gerçek anlamda söyleyeyim. Patreon hesabımız aylık olarak mesela bağış yapabiliyorsunuz. Böyle PayPal hesabı da koyabilirsiniz. İşte arkadaşlar eğer sizlere bağış yapmak isterlerse buradan bağış yapabilirler. Bunların her birisi arkadaşlar çok önemli. Google, Facebook ve de Twitter sayfalarınızın linklerini de buralara bırakmanız lazım. Şimdi bu kısmı anlattık değil mi? Gördüğünüz gibi linklerimizi bıraktık buraya. Bu varsayılan olarak. Peki ben kendim yazımı yazmak istersem ne yapıyorum? Bu varsayılan olan ortasına gördüğünüz gibi iki tane daha hatta üç tane boşluk bırakmışım burada. Bu boşluk ne anlama geliyor? Şu anlama geliyor arkadaşlar. Ben yani bu varsayılan olarak duracak. Ben video attığım zaman burası pat diye çıkacak karşıma. Ben buraya iki tane boşluk, bir tane boşluk bırakacağım. Buradan yazacağım. Merhaba diye başlayacağım. Metinlerimizi aşağıya doğru pat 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 yazmaya başlayacağım. İşte diğer varsayılan olarak bu anlama geliyor. Ben bir daha tekrar buradaki kısımlarla uğraşmayacağım. Bu işimizi birazcık daha kolaylaştırıyor. Hatta çok fazla kolaylaştırıyor. Aşağıya doğru iniyorum arkadaşlar. Önemli noktalardan bir tanesine geleceğiz buraya da. Tags. Yani tags dediğimiz kısım ne anlama geliyor? Etiketler. Etiketler ne anlama geliyor arkadaşlar? Etiket şu anlama geliyor. Sizin kanalınızı insanlar bulacak. Tamam.
Google'un botları, robotları, örümcekleri ne anla kanalınıza girdiği zaman kanalınızın tek mesela beş tane video atmışsınız. Bir tanesi Photoshop, bir tanesi Illustrator, bir tanesi YouTube eğitimi. P C derslerimi anlattık değil mi? Ancak bu üç eğitimin dışında Google'un botları emin olmak istiyor. Senin kanalın gerçekten tamam bu eğitimleri veriyor da bu üçünden hangisi en önemli? Ya da üçü de mi önemli? Bunu görmesi için buraya yazıyorsunuz. Yani varsayılan tagler olarak yazıyorsunuz. Mesela ben Photoshop yazmışım, Photoshop eğitimi, Illustrator dersleri yazmışım. Ben buraya bir de ekstra olarak da YouTube yazabilirim. Bunları yazdığımız zaman gördüğünüz gibi tırnaklar kullanılmış. Yani eğer tek kelime olarak Photoshop eğitimi iki kelime aslında. Bunları tek kelime olarak göstermesini istiyorsanız tırnak kullanıyorsunuz. Ben buraya mesela başka ne yazabilirim? Şöyle YouTube eğitimi yazabiliriz değil mi? YouTube eğitimi yazabiliriz. Yazdım, tırnağımızı kapattık bu şekilde, bu kadar. Bu da varsayılan olarak etiket olarak karşımızda duracaktır. Bu varsayılan etiketleri hiçbir zaman kaldırmıyoruz. Bu kendi videolarımız arasında bir etkileşim sağlıyor bizlere. Güzel bir etkileşim sağlıyor. Yani bir videonuzu izleyen kişi geldiği zaman hani sağ tarafta videolar çıkıyor ya. İşte o videolar arkadaşlar. Yani bu etiketler birbiriyle uyum içerisinde olursa eğer o zaman sağ tarafta daha fazla videonuz çıkacaktır. Sizin kanalınızla ilgili olan videolar. Daha doğrusu sizin kanalınıza gelip herhangi bir videonuzu izledik, izleyen birisine sağ tarafta sizin videolarla ilgili daha fazla video çıkaracak. İşte etiketler bu anlama geliyor. Ve de internet ortamında bulunmanız anlamına geliyor. Bu etiketlerin dışında en önemli etiketlerden bir tanesi de var. Biraz önce anlattığım gibi Google'ın botlarının, robotlarının, örümceklerinin gelip sizin kanalınızı ziyaret etmesi. Hiçbir videonuz yok ama sizin kanalınız öne çıkıyor. Hmm, nasıl oluyor değil mi bu? Advanced kısmı var burada. Sol taraf yukarıya dikkat edelim. Advanced gördüğünüz gibi şuraya. Buraya girdiğiniz zaman şöyle bir tane karşımıza sayfa çıkacak. Advanced'in içerisinde Channel Keywords, yani kanalınızın anahtar kelimeleri. Kanalımın anahtar kelimeleri ne benim? Photoshop eğitim veriyoruz. Photoshop bir anahtar kelimem, Photoshop eğitimi bir anahtar kelimem, Illustrator dersleri bir anahtar kelimem. Yeni bir anahtar kelime daha girdik. Bu anahtar kelimemizi de buraya girelim. Mesela neydi? YouTube eğitimiydi değil mi? Eğitimi. İşte bunu da girdikten sonra ben artık rahat bir şekilde eminim. YouTube, Google, Google'ın botları, robotları geldiği zaman kanalıma, benim kanalıma neyle ilgili olduğunu bilecek. Mesela örnek olarak söylüyorum, yabancı bir kanalda ya da Türkiye kanalı içerisinde herhangi bir Photoshop, herhangi bir YouTube kanalının içerisine girip de o videolarla ilgili bir kişi video arattırdığı zaman benim de kanalımın öne çıkma ihtimalleri artıyor. Bu önemli nokta. Bu noktaları ilk baştan yapmamız, hazırlanmamız lazım. İlk başta video yüklemeden önce. Bunları yaptıktan sonra rahat bir şekilde emin olabiliyoruz ki artık Google'un botları da bizi rahat bir şekilde bulabiliyor. Benim varsayılanlarım, her bir şeyim hazır. Sosyal medya linklerim, her şeyim hazır. Tüm metinlerim, yazılarım, her şeyim hazır. Süper, muhteşem. Ben artık videomu paylaşabilirim. Bu noktaya gelmeniz lazım. İlk başta bunları yapmamız lazım. Bunları yaptıktan sonra aşağıya doğru inip şuradaki save butonuna bir defa tıklamanızla kaydetme işlemimizi tamamlayabiliriz ve bir sonraki aşamaya artık geçiş sağlayabiliriz. Artık video yüklemesini yapabiliriz. Tabii bu eğitim Burada sonlandırıyoruz şu an için. Bir sonraki eğitimde görüşmek dileğimle. Umarım eğitimlerden memnun kalmışsınızdır arkadaşlar. Eğer eğitimlerimizden memnun kaldıysanız P C derslerim ücretsiz eğitimlere bizlere destek olduğunuzu göstermek adına bu videoyu beğenip paylaşabilirsiniz. Aynı şekilde motive edici yorumlarınızla da bizlere destek olabilirsiniz. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.